Geliyorum. Elenasım Volstan Bey. abi. Ya nasıl bir şey ya? ya. abi? Bir de çeytorda abi. değil mi önce? mecbur sıktı. İnce bir şey de değilmiş ya. Abi, bu, şey de buna değilmiş. Abi, çok iyi. torba. Bu, torba. Onlar Evet. Söyleyemeyin e bir, bir şey kalk. abi. Bırak gitme bir şey, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ya, ya lan, bir şey, şey olmaz lan, bir şey olmaz. Baba ya şey Hah. Aha. Ne ağırdır? Ağır tabii canım. Büyük adam kocaman. Çok büyük şey Bırakma. Ya. Yok yok. kendiyi böyle çekin yalan yalan sen değil tamam, tamam bitti hadi geç.